Arkadaşlar merhaba. Ee, karavanımızda inverter'ımızı taktık. Arkasından T V kurulumumuzu tamamladıktan sonra e, bugün sizlere eğer modem ve e, uydu olmadan televizyonumuzda bir şeyler izleyebilir miyiz? Onu anlatacağım.
Evet, televizyon olarak biz bu şekilde yirmi dört inç bir televizyon tercih ettik. Ama bunun montajını yaptıktan sonra buradaki dolaba bile bayağı bir büyük durduğunu fark ettik. Yani eğer dolabınızın boyutları bu şekilde ise daha küçük bir televizyon tercih edebilirsiniz. Televizyonumuz için herhangi bir uydu kullanmıyoruz. Biz internete bağlanıyoruz. İnternet için de e, operatörlerin internet modemleri var. Evet, karavanlar için taşınabilir modemler var ama onların her ay belli bir ücret ödenmesi gerekiyor. Biz de karavanı devamlı kullanmadığımız için ihtiyaç duymadık hani öyle bir modem almaya. Onun yerine buradan işte ağ bağlantılarında herhangi bir kablosuz erişim noktasına bağlanabiliyoruz. Bizim şu an karavanda kullandığımız kablosuz erişim noktaları da telefonlarımızın internetleri oluyor. Kablosuz bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra da burada uygulamalar var, birkaç tane uygulama. Yani bize lazım olanların hepsi var zaten izlediğimiz dizi ve filmler için. Onun dışında da kanallarda bir tek T R T'nin uygulaması var bizim bu televizyonumuzda. T R T'nin uygulamasına da girip mesela oradan canlı yayınlara bağlanabiliyoruz. İzlemek istediğimiz bir dizi, film veya herhangi bir program olursa. Uygulaması olmayan kanallar için de biz burada e, uygu, internet browser'dan birkaç tane kanal ekledik. Kanalla beraber bir de haber sitesi ekledik. Hani buradan son dakika haberleri takip edebilmemiz açısından. Ee, örnek olarak söylüyorum, bir tane kanalın içine girdiğimiz zaman burada hem izlemek istediğimiz dizilerin tekrarları var, kaçırdığımız dizilerin tekrarları, hem de canlı yayın seçeneği var. Ama tabii burada şunu da belirtmem gerekiyor. Bu televizyondan girdiğimiz internet siteleri bilgisayar, bilgisayar kullanımı kadar rahat ve kullanışlı olmuyor. Yani hani tamam diziler var, evet. Ama canlı yayına bağlanmak istediğimizde bayağı bir beklememiz gerekebiliyor. Mesela tıkladığımız zaman hemen açmıyor. Bilgisayarda olsa hemen açılıyordu, evet. Burada biraz bekletiyor bizi. Bu şekilde açılması tabii biraz zaman alabiliyor. Bir de siteden siteye de fark ediyor sanırım. Başka bir kanalın sitesine girdiğimizde orada canlı yayını hiç açamamıştık.
Ama zaten bizim öyle devamlı izlediğimiz dizilerde çok yok. Hani onun dışında film izlemeyi tercih ediyoruz televizyondan. Bir de zaten karavanı biz kullandığımız zamanlarda genelde yatmadan yatmaya kullanacağımız için çok fazla televizyona ihtiyacımız olacağını da şu an için düşünmüyoruz. Ama tabii ihtiyaç halinde ya modem ya uydu daha sonra eklenebilir belki.
T V aparatının montajını hareketli T V aparatı tercih ettik. Bu şekilde biraz kabloyu açmış olduk. Biraz zor ama yine de işte bu şekilde dışarı doğru yayın vermek için, buradan da böyle dışarı doğru yayın vermek için kolaylıklar sağlıyor bize. Yine bu şekilde böyle hareketleri dışarıdan da bu şekilde izleyebileceğimizi tahmin ediyoruz. Bakalım. Bu şekilde e, internet olmadan, daha doğrusu uydu ve modem olmadan televizyon kullanabiliyor muyuz, kullanmıyor muyuz? Onu göstermek için bu videoyu çektik. E, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.